Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizin için sırt ağrılarınıza iyi gelecek egzersizler çekeceğiz. Eğer gebeliğin başındaysan, planlıyorsan ileri dönemde ağrılarının olacağından emin olabilirsin. Şu anda gebeysen ve ileri haftalara doğru gidiyorsan zaten sırtında bir miktar ağrılar başlamıştır. Göğüs büyüdükçe ve süt doldukça sırt kasların birazcık daha güçsüzleşiyor. Çünkü bu defa ekstra bir yük daha taşımaya başlıyor. O yüzden bizim için bu dönemin en önemli çalışmalarından bir tanesi sırt egzersizleri. Hadi gidelim egzersizlere. Hafif bir sarı lastik kullanacağım ben. Bu kısa, aslında şöyle bir kısa bantlar var ya, onlardan bir tanesiydi. Ben bunu makasla kestim. Ama siz bunun uzun halini de alabilirsiniz. Önce omuz genişliğinde lastiğini ayarladın. Sakince dışarı doğru açtın. Geride kürek kemiklerini yaklaştırmalısın. Yavaşça öne doğru geldin. Kontrollü açıda skapulayı yaklaştırdığından emin ol. Önde nefes aldın ve nefes boşalttın. Kontrollü yavaşça öne geldin. Dizlerin ağrıyorsa ayağını bağdaş yapabilirsin. Ben böyle oturmayı tercih ettim. Bu oturuşta da dolaşımınız birazcık hızlanacak ayak bileğinden dolayı. Nefes aldın, nefes boşalt. Ve önde sakin nefes al. Ve önde. Omuzlarının burada durmaması gerekiyor. Omuzlarını aşağıya bastır. Boynun yukarı doğru uzasın. Nefes aldın ve kontrollü öne geldin. Bazılarınız şöyle yapmaya çalışacak bunu ama bu çalışma böyle olmayacak. Eğer lastik sana ağır geliyorsa iyice köşe uçlara gidebilirsin. Aldın nefes, omuzlar yerleşti ve öndeyiz. Aldın nefes ve öndeyiz. Diğer egzersize gideceğiz. Nefes aldın, göğsünü açarak kolunu geriye doğru götürdün. İyice geriye doğru kalçanın üzerine gidene kadar indirdin ellerini. Nefes alarak arkadan öne doğru geldin ve önde nefes aldık. Dirseklerini bükme eğilimi lütfen gösterme. Sakince nefes boşalt. Geriye doğru iyice göğsünü açarak gittin ve sakince öne doğru geldin. Kafanı sağa veya sola doğru kolunu geri götürürken çevirmemelisin. O yüzden dikkatle geriye doğru götür kolunu. Ağır geliyorsa lastik sana iyice kolunu genişletebilirsin. Bu lastik birazcık dar bir lastik. Sarı uzun lastik alabilirsiniz kendinize. Tekrar sayılarını yine videonun içinde görüyor olacaksınız. Son kez öne doğru geldin ve önde durduk. Lastiği daralttın. Kollarını yukarı kaldırdın. Omuz genişliğinde olduğundan emin olalım. Ve geriye doğru indirirken lastik aslında bir miktar açılacak. Daha fazla değil. Burada durdun. Küçücük açıldı. Dirseğini bükerek aşağıya doğru indir ve de yavaşça yukarı kaldır. Nefes aldın. Nefes boşalt. Aşağı indir. İyice kürek kemiklerini sıkıştır ve yukarı. Nefes aldın. Nefes boşalttığında indir dirseği, skapula yaklaşsın. Postürünü korudun ve de yavaşça yukarı kalktı. Nefes al ve boynunu oynatma.
Ve yukarıda nefes aldın, kontrollü nefes boşalt. Ve burada durdun. İyice kürek kemiğini sıkıştırdığından emin oldun. Belinde bir arç yok. Orayı toparladın ve de hafifçe yana doğru büküldün ve ortaya gelip nefes aldın. Hafifçe diğer yana doğru büküldün ve ortada nefes al. Nefes boşalt. Ve ortada. Nefes aldın ve boşalt. Ortada nefes al ve boşalt. Her iki tarafa da eşit şekilde çalıştığından emin olmalısın. Peki hala birazcık gücün kaldıysa son çalışma için kollarını yana doğru aç yarım ve içeri kapat. Sakin nefes aldın, aç dışarı yarım ve içeri kapat. Açılışlarda nefes boşalt ve içeri. Nefes al ve kontrollü. Nefes al ve burada bekle 5 saniye. 4, 3, 2, 1 ve rahatlayalım bakalım. Bugün aslında çok önemli bir çalışmaya baktık yakından. Sırt egzersizlerini en başından en sonuna, istersen her gün bile tekrar edebilirsin. Çünkü gebelik sürecinde belki ağrılarına partnerlik edecek ama doğumdan sonraki süreçte de seni birazcık koruyacak çalışmalardan biri olacak. Sırtına lütfen iyi bak. Çok önemli bir motto. Omurga kadar sağlıklıyız. Kendinize çok iyi bakın ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.